Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayınız lütfen. Evet arkadaşlar, Sivas bölgesinde yetiştiğini bildiğimiz Kangal adı verilen bu dikenli bitki çocukluğumuzdan beri severek yediğimiz ve çok lezzetli olan bir dikenli bitki. Özellikle yani kangal köpeğiyle karıştırılmasın. Bu dikenli bitkimizin ismi kangal. Yani bunu bütün Sivaslılar bilir. Hani başka şehirlerde bu bitkiye ne ad veriliyor bilmiyorum. Ama Sivas'ta çocukluğumuzdan beri bildiğimiz, dediğim gibi yemesi biraz zahmetli, soyması çünkü çok ciddi dikenleri var. Çok ciddi batıyor dikenleri. Temizlemesi kolay değil ama temizledikten sonraki iç kısmı gerçekten çok lezzetli. Hani yıllardır yeriz ama hangi vitaminleri barındırır, neye iyi gelir çok bir bilgim fikrim yok. Bunları da araştırıp videoya eklemeye çalışacağım. Sadece uzun yıllardır yol kıyılarında, yol kenarlarında görüp yediğimiz bir dikenli bitki ve ismi bunun da kangal. Kangal, köpekle karıştırmayın lütfen. Zaten kangalı yiyen adam diye bir başlık atacağız. Çünkü bunu şu an temizleme aşamasını falan da videoya çekeceğim. Çok zor. Hadi bakalım, Bismillah deyip kesmeye başlayalım. Çekim yapan kimse olmadığı için hem çekeceğim, hem keseceğim, hem yiyeceğim. O yüzden biraz zor olacak ama başarmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ayağımızla bastırdık. Evet. Şu şekil kesmiş ve ayırmış bulunduk olduğu yerden. Şimdi bunu temizlemeye çalışacağım. Bunu temizlemeye çalışacağım arkadaşlar. Önce bir kamera ayarlamam gerekiyor. Bismillah. Anam, dikene geldik. Evet arkadaşlar. Deminki bahsettiğim gibi bunu temizlemesi çok ciddi, meşakkatli. Önce şuradan kendimize bir tutacak yer açalım. Elime battı. Tabi bunu ne kadar dikkat ederseniz edin, ciddi anlamda elinize batacaktır. Belki de zor olduğu için bu kadar lezzetli.
Bunu temizlemesi gerçekten zor. Bilmiyorum yani şu an kameraya karşıya vurdum ama şu an görüntü nasıl? İnanın hiçbir fikrim yok. Tamamen hesaplamayla, mantıkla şey yaptık. Telefonu sabitledik. Evet. Vallahi videoyu çekmeden önce 3-5 tane yedim. Bunu temizlemek onları temizlemek kadar zor olmadı. Bunu daha kolay temizleyebildim. Arkadaşlar bu sene bir değişik bir şekilde bunlardan az. Sebebi ne bilmiyorum. Belki değişken iklim şartlarından kaynaklı veya bunun senesi değil. Her sene çok olmuyor yani. Ama bazı seneler ciddi çok oluyor. Genelde bunların daha böyle erkek olmayanlarını, dişilerini daha lezzetli, nazik olur. Şu ince elleri daha lezzetli olduğu için ince ellerini kesip atmak istemiyorum. Temizlemeye çalışacağım. Evet. İlk malzememiz çıktı arkadaşlar. Vallahi önceki yediklerimden daha lezzetli. Keşke onların da ince ellerini atmasaymışım. Uğraşsaymışsın. Evet. Şöyle. Ciddi anlamda lezzetli. Dediğim gibi hanım sağlıksal neye yarar? Ne gibi vitaminler taşıyor hiçbir bilgim yok. Ama çocukluğumuzdan beri yediğimiz, bildiğimiz bir şey. Yani sadece ben değil, bütün Sivaslılar bunu yer bilir. Adının kangal olduğunu da bilir. Hatta şöyle bir şey itiraf edeyim. Ben bunu kangal olarak yemeye başladığımda köpeğin kangal olduğunu bilmiyordum yani. Küçükken köyde dedemin ineklerini yaymaya giderdik yaz tatilinde. O zamanlar daha fazla yerdik. İnşallah güzel bir video olmuştur. Sivas'ın yöresel, kültürel varlıklarını tanıtmak, anlatmak, Aklımıza geldikçe güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımızı takip eden, videolarımızı izleyen kişiler inşallah bu videoları izlerken beğeniyordur. Hani zevk alarak izliyordur. Çünkü her şeyi en iyi yapmaya çalışıyoruz. Tabi kabiliyetimizin yettiği kadar, yeteneğimizin yettiği kadar, imkanlar dahilinde her şeyi en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Evet, bak aşağıya indikçe, yani inceden kalına geldikçe lezzet azalmaya, değişmeye başladı arkadaşlar. Ne yapacağız? Lezzeti olmayan yemektense bunun üzerinde kalan daha önce atmış olduğumuz ince dalları temizlemeye çalışacağız. Yani dediğim gibi gerçekten bu videoları yaparken Sivas'ın değerlerini tanıtmaya, anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Ve kangal köpeği üzerindeki yıllardır yanlış tarifler, bilgi kirliliği camiada oluşan bunları temizlemeye çalışıyoruz. Gerçek emekçi, gerçek üreticilerle videolar yapmaya çalışıyoruz. Ve kangalı yiyen adam olduk. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Allah'a emanetsiniz.